İndi. Aa, kassanız alırdınız belki.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü. Tertemiz.
Mefta!
Bir düşman kaldı. Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Sen ne yaptın ya?
Spike A'da düştü.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Enseledim. Uykular. Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Dirildi. Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat.
Da düştü.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Ultim hazır.